İyi dinlen, körü körüne konuşma. Türkiye şu anda iflas durumunda. Yuh size, yuh, yuh, yuhlayana, yuh, yuhlayana şey. on beş trilyon domates olmuş otuz lira, soğan olmuş kırk lira.
Ne yapacağım Semira? Sana ben domates
Yok, vatandaşı kandırıyorlar. Din onlara ait bir şey değil. Din Allah'la kul arasında olan bir şeydir. Vatandaşı kandırıyorlar. Etin kilosu dört yüz seksen liraya geldi. Nereden geldi? Ben mi yönetiyorum ülkeyi? Siz yiyeceksiniz. Ondan sonra vatan millet. on milyon Suriyeli ne arıyor burada? Bak bu kadar işsizimiz var. Açsızımız var. Bunlar öz vatan çocukları doymuyorken yabancının burada olması ne? Avrupa ne almıyor? Amerika ne almıyor? Söyle. Amerika'da gökdelen yapıyor. Hangi parayla yapıyor? Burada çaldığı paralarla yapıyor.